Hoş geldiniz. Bugün burada Türkiye Büyük Millet Meclisimizde Türkiye demokrasisinin kalbi olan, milli iradenin tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sizlerle birlikte bu toplantıyı düzenliyoruz. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Parlamenter Asamblesi Başkanı Hanımefendi saygıdeğer Pia Kauma ve delegasyonunu burada ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Az evvel çok verimli bir toplantıyı gerçekleştirdik. Bizim de başından itibaren çok ciddi şekilde destek verdiğimiz ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki AGİTPA heyeti vasıtasıyla da bütün toplantılarını dikkatle yakından takip ederek katkı sunmaya çalıştığımız AGİTPA'nın değerli başkanını burada ağırlamaktan, bölgesel ve küresel konuları ele almaktan ve çok detaylı bir şekilde konular üzerindeki yaklaşımlarımızı paylaşmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Öncelikle Sayın Kauma'ya görevinde ikinci döneminde tekrar seçilmiş olması dolayısıyla başarılar diliyorum. Yine onun dönem başkanlığı vesilesiyle Türkiye AGİTPA arasındaki ilişkilerin daha da düzenli şekilde devam edeceğine olan inancımızı ifade etmek isterim. Ayrıca bu yıl AGİTPA bakımından fevkalade önemli bir yıl dönümüne denk geliyor. Helsinki Senedi'nin kabul edilişinin 50. yıl dönümü. Bu 50 yıl içerisinde Helsinki Senedi'nde yer alan 10 temel maddenin ne kadar önemli olduğu, hele günümüzün küresel şartları ve bölgemizde yaşanan fevkalade büyük türbülanslar çerçevesinde bir kere daha görüyoruz ki Helsinki Senedi'nde yer alan şartlar yerindedir, doğrudur ve korunması gereken şartlardır. Ama ne yazık ki başta ülkelerin egemen eşitliği prensibi olmak üzere bu prensiplerden birçoğunun bugün yaşanan gelişmeler karşısında tarumar edildiği, maalesef bu prensiplerin ayaklar altına alındığı bir dönemden de geçiyoruz. Ümit ederim ki Helsinki Senedi'nde yer alan ve bütün insanlığın ortak meselesi olarak görülebilecek bu prensipler hayata geçirilir ve dünyada ülkelerin egemen eşitliği prensibine dayalı, saldırmazlık prensibine dayalı, ülkelerin toprak bütünlüğünün temin edilmesi fikrine dayalı uluslararası bir sistem yeniden inşa edilebilir. Ayrıca AGİT'le olan ilişkilerimizi parlamenter diplomasideki genel perspektifimizin bir gereği olarak güçlendirerek sürdürüyoruz. Günümüzde parlamenter diplomasi sadece ülkeler arasında ikili ilişkiler bakımından değil, çok taraflı diplomatik ilişkilerin sürdürülmesi bakımından da fevkalade önemlidir. AGİTPA'da diğer çok taraflı parlamenter asambleler gibi Türkiye'nin içinde yer aldığı ve her fırsatta tezlerimizi anlatabilme, küresel sistemdeki paydaşlarımızla fikirlerimizi paylaşabilmek bakımından değerli bulduğumuz önemli bir uluslararası ilişkiler aracıdır. Bu çerçevede AGİTPA'nın sonbahar toplantısının önümüzdeki Kasım ayında İstanbul'da yapılacak olması da önemlidir. Türkiye olarak bu toplantıya ev sahipliği yapacağız. Ayrıca bu toplantı çerçevesinde Akdeniz'deki müttefiklerimizin, Akdeniz'deki ülkelerin de bu toplantıya çağrılması kapsamında Filistin Devleti'nin de bu toplantıda yer alması için teklifimizi sunacağız. Ayrıca Sayın Kauma ile birlikte bölgesel ve küresel sorunları çok yakinen tartışma imkanımızı bulduk. Başta Rusya-Ukrayna arasındaki çatışmanın sona erdirilmesi, İsrail'in Filistin'de devam eden saldırıları karşısında gelinen ateşkesin korunmasının temin edilmesi ve Filistinlilere insani yardımların kesintisiz bir şekilde sürdürülebilmesi konusunda fikirlerimizi paylaştık. Rusya-Ukrayna krizinin hiç şüphesiz Avrupa için büyük bir güvenlik sorunu olduğunu biliyoruz. Ama Rusya-Ukrayna meselesi iki ülke arasında bir çatışma olmanın çok ötesine geçmiş ve bütün dünyayı yakinen ilgilendiren, dünya barışını tehdit altında tutan yeni bir gelişme haline gelmiştir. Artık bu ay içerisinde 4. yılına gireceğimiz bu çatışmanın mutlaka sonlandırılması gerektiği ve burada Ukrayna'nın toprak bütünlüğü prensibini esas alan, Ukrayna'nın egemenlik haklarını teminat altına alan, iki tarafın da rıza göstereceği onurlu bir barışın sağlanması mümkündür ve bu çerçevede Türkiye olarak her iki ülkeyle de temas kurabilen neredeyse yeryüzündeki yegane ülke olarak bundan sonraki süreçte de barış perspektifine destek vermeye devam edeceğiz. Aynı şekilde Filistin'de gerçekleştirilmiş olan ateşkesin devam etmesini arzu ederiz. Bunu olumlu bir gelişme olarak kabul ederiz. Ancak bu olumlu gelişmenin hiçbir tehdit altında olmaksızın İsrail tarafından engellenmemesi, esir takasları bitirildikten sonra da bu barışın kalıcı hale getirilmesi için adımlar atılması uluslararası camianın sorumluluğundadır. Bu çerçevede AGİTPA'nın da özellikle Filistin halkının haklarını korumak konusunda önemli ve olumlu katkıları olabileceği kanaatimizi Sayın Kauma'yla da paylaştık. Yine bu çerçevede hızlı bir şekilde insani yardımların, yeterli ve gerekli insani yardımların Gazze halkına ulaştırılması da önemli temennilerimizden birisidir.
Aynı şekilde Kafkaslar başta olmak üzere bölgedeki diğer sorunları da hep birlikte ele aldık. TÜRKİYE olarak bizim sorunlara çözümdeki temel yaklaşımımız bellidir. Bütün sorunların karşılıklı müzakereye dayalı bir anlayışla, diplomasinin bütün imkanlarını kullanarak, özellikle ikili sorunların ikili, eğer mümkün değilse çok taraflı bir takım yöntemler kullanılarak çözülmesi Türkiye'nin uluslararası alandaki temel yaklaşımlarından birisidir. Çünkü biliyoruz ki hiçbir savaş ila nihaya devam ettirilemez. Hiçbir savaşta tek başına o savaşı yürütenlerden birisine ya da diğerine katkı sunmaz. Dolayısıyla barışın insanlık için daha anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Bunun için de herkesin yaratılışta eşit olduğunu, her ülkenin de egemenlikte eşit olduğunu esas alan bir küresel sistemin kurulmasının şart olduğu kanaatindeyiz. Bugün burada gerçekleştirdiğimiz bu toplantının Türkiye-Agitpa ilişkilerine önemli katkı sunacağına yürekten inanıyorum. Değerli meslektaşımı burada ağırlamaktan, heyetini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağırlamaktan memnuniyet duyuyorum. Ümit ederim ki önümüzde sonbahar toplantıları vesilesiyle bir kere daha Türkiye'yi ziyaret edecekler. Orada da çok başarılı bir toplantının gerçekleşmesini ümit ediyoruz. Bunun için birlikte çalışacağız, ekiplerimiz çalışacak ve İstanbul toplantısıyla birlikte de AGİT'in özellikle yeni dönemde yeni fonksiyonlarla yoluna devam etmesini temin etmiş olacağız. Son olarak şunu söylemek isterim. Adı üstünde Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı. Ama artık hiçbir güvenlik ve işbirliği teşkilatı sadece güvenlik odaklı, sadece savunma yani harp sanayisiyle ya da harple ilgili konularla kendisini kısıtlayamaz. Adı Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı olmakla birlikte AGİT'in temel önceliklerinden birisi de barışın nasıl sağlanacağına odaklanmak olmalıdır. Bu çerçevede Filistin'deki gelişmelere sağlayacakları olumlu katkı, Ukrayna-Rusya arasındaki savaşın bitirilmesiyle ilgili ortaya koyacakları olumlu katkılar dolayısıyla şimdiden kendilerine teşekkür ediyorum. Bir kez daha ülkemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.